Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ve men tebi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin. Aziz kardeşlerim, Allah'ımıza hamdü senalar olsun. Sevgili Peygamberimize salat ve selam olsun. Cümle mümin ve müminata bizlerden hayır dualar olsun. Değerli kardeşlerim, Diyanet İşleri Başkanlığımız bu yıl Camiler ve Din Görevlileri Haftası ile birbiri içerisinde örtüşen Mevlid-i Nebi haftasındaki ana temayı Hazreti Peygamber, cami ve irşat olarak belirlemiştir. Zira günümüz şartlarına uygun bir davet ve irşat modeli geliştirme, cami merkezli hizmetlerimize dair gelecek planlarımızı yapma, bu noktada Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i örnek ve rehber almak bizim için en önemli hususlardan biridir. Değerli kardeşlerim, Allah-u Teala'nın gönderdiği bütün peygamberler, gönderildikleri toplumlara hakka giden, dünya ve ahiret mutluluğuna erdiren yolu göstermişlerdir. Bu yolda bizzat yürüyerek onlara rehberlik ve örnek olmuşlardır. İslam özelinde düşünecek olursak, hem irşat hem tebliğ ve davet, İslam'ı insanlarla buluşturma faaliyetlerin özünü teşkil etmektedir. Tebliğ ve davet henüz Müslüman olmamış kimselere, irşad ise İslam'ı din olarak kabul etmiş olanlara yönelik olarak gerçekleştirilen din telkini, eğitimi ve öğretimidir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem içinde bulunduğu toplumda akrabalarından başlayarak insanları hikmet ve güzel öğütle Allah'ın dinine, İslam'a davet etmekle görevlendirilmiştir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yeryüzünde fitne ve fesat ortadan kalkıncaya kadar, din tamamen Allah'ın kendisine has güzelliklerle donanıncaya kadar ve İslam bütün dinlere üstün gelinceye kadar mücadele etmiştir. Evet, vahyin gözetiminde devam eden sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, davet ve irşat faaliyetlerini başarıya ulaşmasında hiç şüphesiz takip edilen nebevi bir yöntem vardır.
İnanç ve gayreti, samimiyet ve ihlası, güvenilirliği ve doğruluğu, sabrı ve merhameti, fesahat ve belagatı bu süreçte Hazreti Peygamber'in en büyük yardımcısıdır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam muhataplarına değer vermiş, onları iyi tanımış, onların akli derecelerine, sosyal seviyelerine ve içinde bulundukları şartlara göre de hareket etmiştir. Tebliğ ettiklerini ilk önce kendisi yaşamış ve her zaman dediklerinin canlı bir şahidi olmuştur. Onun içindir ki her sözü insanlara tesir etmiştir. Her davranışı yerine oturmuştur. Şefkat, merhamet ve hoşgörüsüyle, mütebessim çehresiyle, tatlı dili ve teşvik edici üslubuyla gönüllere dokunmuştur. Yüze vurmadan hataları düzeltme ilkesini benimsemiş, genel ifadelerle yanlışlıkları dile getirerek muhatapları uyarmaya çalışmıştır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kolaylaştırın, zorlaştırmayın, sevindirin, nefret ettirmeyin buyruğu onun bir hayat düsturu haline gelmiştir. Değerli kardeşlerim, Mekke döneminde Müslümanların müstakil bir mabedi yoktu. Kabe'nin dışında özel bir yer yoktu. Ancak Müslümanlar tebliğin ilk yıllarında müşriklerin engellemeleriyle karşılaştıklarında Kabe'nin yanında, diğer zamanlarda ise kuytu yerlerde, evlerde ibadetlerini etmeye çalışıyorlar. İşte bunlardan ilki Erkam bin Ebil Erkam'ın evi toplantı, tebliğ ve ibadet amacıyla kullandığını görüyoruz. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem risaletinin Medine döneminde ise mescidin, caminin müstesna bir yeri vardır. Ve Medine'de cami sosyal hayatın artık merkezi ve kalbidir. İbadet mekanı, yönetim merkezi, askeri karargah, şura meclisi gibi işlevlerin yanı sıra Mescid-i Nebevi özelde ve genelde irşat ve eğitim faaliyetlerinin merkezi olmuştur. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mümin şahsiyetini inşa etmek, müminlerin gönüllerini imar etmek, zihinlerini beslemek, birlik, beraberlik ve kardeşliklerini pekiştirip aralarında sevgi ve dayanışma bağı kurmak, imanın ve İslam'ın toplumsal boyutlarını geliştirmek için camiyi merkez olarak kullanmıştır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi örnek alan ümmeti Muhammed de cami merkezli medeniyet inşa etmiştir.
Aziz kardeşlerim, yüce dinimiz İslam'a daveti görevi ve Müslümanları irşat etme vazifesi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra ümmeti Muhammed'in uhdesine verilmiştir. Onun için İslam toplumunu şekillendiren ve Müslümanlığın simge hallerine gelen cami, bireyleri cemiyetin bir parçası haline getiren, eğiten, öğreten ve örnekler sunan yapısıyla dini ve ilmi hayatın merkezidir. Ezanın duru, sade ve nazenin terennümleriyle kalbimize dokunarak bizi namazla diriltmeye davet eden olması, yönünü yeniden hatırlayıp inancın gücünden kendine güç atarak aynı kubbenin altında duaya açılan gönüllere kendisini hızlandıran ve orada toplanan müminler hep birlikte İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in, sadece sana kulluk eder, sadece senden yardım dileriz diyerek dualarıyla, tesbihatlarıyla, zikirleriyle günün beş vaktinde canlanan, hayat bulan camiler, içinde toplanan inananların yaptıkları zikirlerle kalplerin huzur bulduğu, kötülük ve çirkinlikleri sahibinden uzak tutan namazların kılındığı birer hayat pınarı hale gelmişlerdir. Kardeşlerim, camiler bilgi ve hikmetle hayat bulur ve mamur olurlar. Tarih boyunca camiler birer ilim merkezi olmuştur. Hazreti Peygamber'in imar ettiği Mescid-i Nebevi'nin bir bölümünün eğitim alanıdır ve İslam'ın evrensel mesajını ve medeniyetini kısa sürede cihana yayan ashab-ı kiram işte bu Suffa olarak bilinen mektepte yetişmişlerdir. Ve bu örneklik İslam tarihi boyunca da cami ile üniversiteyi, eğitim kurumlarını beraber yaşanan yerler haline getirmiştir. Kardeşlerim, cami adalet ve hakkaniyetle hayat bulur. İnsanların normal yaşantılarında sahip oldukları tüm ünvanları, imkanları, statüleri, ırkları ve renkleri ortadan kaldırarak eşit şekilde ve yan yana dizilerek Allah'ın huzurunda hep birlikte secdeye vardıkları cami, hak ve adalet anlayışını slogan olmaktan çıkarıp mümin zihinlere kalıcı şekilde nakşeder. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem insanlara hak ve adaleti camide anlatmış, anlaşmazlıkları, kırgınlıkları burada çözmüş, hak ve adaletin ihlal edilmemesi için gerekli kararları burada vermiştir. İşte bu yönüyle cami, yaşanan hayatın içinde sorunlardan kaçmayan ve olaylara seyirci kalmayan yapısıyla sosyal olayların gelişiminde öncü rol üstlenmiş ve toplumu ayrıştıran sorunların önlenmesinde de önemli bir fonksiyon icra etmiştir. Aynı kubbe altında birleşen Birbirine karşı sevgi, merhamet ve adalet duygularıyla bakan müminler, içlerinde bulundukları camilere işte bu şekilde hayat verirler. Değerli kardeşlerim, Yüce dinimiz İslam'a davetin görevi, Müslümanları irşad etme vazifesi işte Peygamber Efendimiz'den sonra ümmeti Muhammed'in uhdesine verilmiştir. Onun içindir ki bu ulvi vazifeyi din hizmetinin en önemli unsuru haline getirmek öncelikli gayelerimizden biridir. Günümüz dünyasında İslam'ın davet ve irşad dilini güncellemenin etkin ve verimli bir yöntem geliştirmenin yolları tekrar kendi içimizde araştırmalıdır. Değişen dünya şartlarında camilerimizi imar etmek, irşat ve irfan mektebi haline getirmek, hayatın merkezine yeniden taşımak görevimiz vardır. Bu vesileyle diyoruz ki cami müminin kalbidir. Onu canlı tutmadan başımız dik duramaz. Ne mutlu, ne mutlu İslam'ın nezahat, zarafet ve lafet anlayışını Kur'an'dan alarak ezanını kulaklarımızdan kalbimize ileten bu sedaların, kürsülerin, minberlerin, mihrapların ve bu muhabbetlerin saygın halde yeni nesillere taşınması için yaşayan müminlerden olabilmek. Hepinizi saygıyla selamlarım.